Onu fark ettim. Yazar hükme değil yani o. <laughs> o, o öyle değil bak.
Enti enti.
Ama enti. Enti bro. <laughs> Oğlum müziğe bak. Nice. Bana neyi hatırlattı bilin bu? Zamanında hiç Burak git.
Be kardeş benim ağız daha iyi senden dedi.
Ne dedi?
Kardeşim.
Be kardeş benim ağız daha iyi senden.
Bak ha bir, bir tık bir tık oturmaya başladı. Benim
Olay
benim
toparlanıyor. Ama ben söyleyince de olmuş olabilir.
beni aynen aynen. Discord ver. Ee, ben sana göstereyim Kıbrıs ağzını. Gel.
Kıbrıs olmamış bir tık ama.
Ama Kıbrıs yazmamıştır ya zaten.
Kıbrıs yazdı.
Kıbrıs e sen yapma bari ulan. Gel şey Discord K F C Hitbox'a nasıl yaz nasıl verecek sana? Direkt artı yerine artı yerine K F C Hitbox yazman yeterli.
Yok, link var.
Oradan bizim gelen üyelerden alırlar seni.
Link attılar ya.
Aynen link var ya chatte.
Ünlem D C.
Permini bizimkiler halleder zaten şimdi.
Aynen girişte Akın.
Benim bizimkiler halleder. Ya benim benim bu şey dönemimi hatırlattı bana.
Girişten bakar.
Bu müzikler. Burak. Ee, Sular içinde. Günaydın kafe. Gitti mi hiç oraya?
Yoktu o.
Günaydın kafe.
Yok.
Tam Günaydın kafedeki müzikler bunlar. Bir Soner abinin oraya bir B M'le gelip Lefkoşa ortam diskoda kıvırtan müziğini açmadığı kaldı. Yemin ederim sana. Vallahi öyle. Öyle kaldı yani.
Oraya gitmedim bak hiç. Onu oradan eksik kaldık.
Oğlum adam direkt anında buraya nasıl ışınlandı?
Biz daha Kaymaklı tarafındaydık.
Abi ben öldüreyim birazcık ya.
Aldı geldi abi bizim ak.
Alo.
Kardeş.
<laughs> Hadi gene.
Ah.
Hadi.
<laughs>
<laughs> Hadi. Ne oldu re?
Hadi kardeş.
Ne oldu re?
Ne oldu, ne yapan?
Ne yapayım sen ne yapan?
Aa, ben seni dinlerim kaç saattir.
<laughs> Ama bak olmadı bak, bu olmuyor sanki. Bir tık bir tık evet.
Zorlasa olacak ama bak çok çok az zorlasa olacak.
Nasıl, nasıl? Bir tayka ya, bir tayka.
Ha ha evet.
Ha?
Senin bir tayka kardeş, bir tayka.
<laughs>
Seni dinlerim bak burada kaç saattir bunun içinde.
Beni dinlen uğraşta okey.
Tamam. Senin Kıbrıs ağzı benimkinden kötüdür, söyleyeyim sana.
Yalnız oldu ha.
Sular için Ha, oldu oldu oldu. Artık bir tık daha geçti ona.
Nasıl oldu ha, ben Kıbrıslıyım be kardeş.
<laughs> Biz sular içinde büyümemizin etkisini de var ya onda.
Ben
Tolga Tarlacı zanneden beni.
Hadi gene.
Fake değil ya, fake değil ya.
Bilin değil, bilin değil e, Taner'in şey olduğunu, sadece burada iki sene üniversite okuduğunu.
Oy, nereden girdi?
Bilirim.
Bilin.
Fake yani onun onun yaptığı şey. B hırsız girdi içeri.
Ben hallettim şey e, <laughs> Golden bir tane bastım yerine sıkıntı yok.
Go kendini.
<laughs> Ne durumlar, her şey yolunda?
Yani olsun. Yatarım salonda seni izlerdim.
Güzel güzel. Geldin, iyisin. Keyfinde bir sıkıntı yok.
İyiyim ya şimdi e, şeyde yani e, çok fazla negatif yorum var ama hangi platforma gidersem gideyim fazla negatif yorum alacağımı biliyordum yani. O yüzden e, hazırdım yani böyle bir şey. O yüzden sıkıntı yok. Ama tabii platformda bir sürü sıkıntı olduğunun farkındayım. Onu da konuşuyoruz. Daha gelmeden bile birçok şeyi değiştirdik yani.
Evet, evet onlardan haberim var ya. Ben de bayağıdır söyleniyorum da işte içerideki elimiz bir türlü güçlenmiyordu Çin tarafına. Yani adamlara diyemiyorduk ki biz bizimkiler böyle şeyleri sevmiyor. Şimdi adamların öyle bir e, şey yapmışlar ki, görsel yaptılar ki şov sohbet üstüne oynadılar aslında. Sen gidip hiç şov sohbette bir tanesi ruj falan atmayı denedi mi? Ruj çıkar.
Yok, ben hiç şov sohbet tarafına girmiyorum bile.
Ben gördüm onu. Ruj, ruj attığında ruj çıkar ya da biberon atan da ağzına biberon falan verir. Öyle yani, anladın?
Emzik.
O donate'ler bizde de geçerli bu şekilde ama bizde ekranda gözükmüyor şov sohbet yayını yapmadığımız için.
Aynen.
Yani biz bunu insanlara anlatmaya çalıştık. Yani bize hayır bir donate şekli değil de işte adam on T L'lik bir donate atsın, üzerine mesajlarını yazsın falan dedik. Ama maalesef işte yavaş yavaş olacak. Yani Çin tarafına da lafı geçirmek o kadar e, hızlı olmuyor bilin. Onların önce bir kafasını vurması lazım böyle şeyleri algılaması için. E bir de şeyi de bilin kesin. Yani genellikle yurt dışındaki pazarlamalarda Türkiye bir tık daha geride kalıyor onlar için. Yani buradaki harcanan paralar, buradaki harcanan reklamlar onlara şey diyor.
Evet evet.
Ya bana diğer ülkeler daha iyi gelir. Yani Türkiye'deki para benim için çok fazla bana bir şey kazandırmıyor mantığındalar. İnşallah bunu değiştirebiliriz ya ki siz buradasınız, çok rahat değişir diye düşünüyorum. Özellikle de sen değiştirirsin ya.
Evet. Trump gelmiş kafeye. Aa, Dream Kiss gönderdi sana. Adam öptü lan seni, mıncırdı seni.
Ay, ay, burada bir tane Trump var var.
Koşarak gitti.
O geziyor, baksana şuna. <laughs> Adam ayrı bir kafada ya. Oo, pazartesi günü saat dokuz değil.
dokuz gibi düşünüyorum, evet.
Purple'lar falan.
Ee, onlarla konuşmadım. O belki daha erken açabilir. Onun yayın saati beş altı gibi kendisi duyurur zaten herhalde.
Okey ya. E,
Purple tamamen farklı bir kafa ya. Yani bu platformda insanlar hiç e, siyaset konuşulan yayın izlediler mi bilmiyorum. Chat'i okuyorum Dark Lord.
Ben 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 o ananı avradını. Bak Allah çarptı gene.
Yangın yangın.
Allah'ım daha bir şey demeden ne alaka benim kafeme bir saldırı geldi. Daha bir şey demedim ya siyasetle ilgili.
<chuckles> O kadar video izledin ki onun şeyi.
Tamam. Ben de hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok. Dolar düştü. Dolar düştü. Türk lirası değer kazanıyor şu an.
Evet.
Sanki sönmüyor gibi.
Ekonomi şahlanıyor şu anda.
Ekonomi şahlanıyor şu an. Sönmüyor arkadaşlar. O o sihirli kelimeleri söylemek istemiyorum şu an.
<chuckles>
Ee, galiba
Zor tutuyorum kendimi.
Silivri soğuktur.
Sıçtık.
Ee?
Galiba biz bu kasayı bundan sonra masa üstüne almamız gerekecek.
Ee,
Abi dükkan patlamasın. Şunu dışarı çıkar mısın?
Kasa artık bittiğine göre bir şey okey.
Sen şimdi P U B G Mobile oynamamaya e, yemin etmişsin öyle mi?
evet, evet.
Güzel. Bir tane daha Variety Streamer var. Güzel.
<laughs> Ama ama bak.
Güzel. Farklı oyunlar oynayan bir kişi daha olması iyi oldu.
<laughs> Yemin ediyorum sana sizin gelmenizle alakalı bir durum değil. Bak <laughs> bunun bir tık etkisi olabilir ama sizin gelmenizle alakalı bir şey. Siz gelmeden önce birkaç olay yaşandı burada.
Güzel güzel.
Ondan dolayı ya uzun konular.
Ne yaşandı abi?
Ondan dolayı ben de bırakmak istedim yani P U B G Mobile'ı. Sadece yayın dışı videosunu çeker, bari kanalına yükler bırakırım dedim. Öyle büyük bir söz verdim yayına. Bitki örtüsünü değiştirmek istiyorum çünkü ben de burada. Millet şey yani P U B G Mobile mi oynuyor? Ama P U B G Mobile oynamıyorum. Ama o zaman sal gitsin bu yayını e, mentalinde takılıyorlar. E, ben de bunu istemiyorum. Çünkü bir sürü oyun var. Ben zamanında bilmiyorum, beni bilirsen League of Legends oynardım, LoL. Dünyanın en iyi oyununu
Seninle şeyde tanıştık oğlum. Kış mevsim finalinde.
Riot Games'te. Evet evet Riot Games'te tanıştık.
Evet. Gittik e, şeyde yangın merdiveninde sigara içtik sen.
Sigara içtik, sigara içtik, evet. Ya onu bilirim ama o zamanlar LoL'ü yani LoL'cu olduğumu bilir miydim bilmiyorum ama. Orada çünkü herkes vardı.
Canım K F C Eat Box'tı adın.
Aynen. Onu ben bir ara Kıbrıs'ı fakir çocuk diye kakalamıştım. Düşün artık. Telif yemiştim çünkü şeyden, Kentucky Fried Chicken'dan. Gerçekten.
Harbiden mi?
Evet. Kentucky Fried Chicken'dan telif yedim maalesef İngiltere'de. <laughs> Da işte yani ben bir ara LoL'ün dünyanın en iyi oyunu olduğunu zannediyordum ama dünyada bin tane daha oyun varmış ve LoL aralarındaki en kötü seçenekmiş mesela.
İşte ben onu Twitch'te e, yaptım mesela. Ben gittiğimde Twitch'e ilk herkes LoL oynuyordu. Bitki örtüsü LoL'dü.
Evet. Hatırlıyorum.
Sonra baktılar dediler ki ulan farklı oyunlar varmış ya ne oluyor anasını satayım. Yani ufku biraz genişletmek lazım oyunlar konusunda. Tek bir oyuna takılı kalmak mantıklı değil yani.
Aynen öyle ya. Ya işte bunu el birliğiyle başaracak ya. Ben bizim ekibe de söyledim. Kesinlikle P U B G Mobile dışına çıkın. Farklı farklı oyunlar, Rust'ı, Must'ı, Ebesi, Nikah, ekipten oynanabilecek bir sürü de oyun var zaten. Herkes daha fazla zevk alıyor. Yani saatte daha kaliteli geçiyor o şekilde olduğunda. İzleyicilere daha kaliteli vakit geçiriyor. YouTube'a da çok daha tatlı.
Senin de var bu arada.
Ne o?
Senin bir sürü kadın izleyicin de var.
Var. Ama yani o P U B G Mobile'ci değiller mesela onlar. Yani farklı farklı oyunlar, o farklı farklı oyun oynadığın zaman.
Evet evet bir sürü kadın izleyicin var. Görüyorum yani Elif, Zeynep, Ezgi akıyor yani şey değil. Hani böyle e, çoğunluğu erkek egemen bir chat değil yani. Baya karışık. Küfürlü yayın yapacak mıyım? Sor. Küfür yasak mı?
Eee kim attı o zehri? O zehri kim attı? Kim attı o zehri? <laughs> Ya ben küfürlü yayın yapıyorum diye e, dava ediliyorum da şu an. Öyle bir muhabbet var.
Ay, sen <laughs> ben yeterince dava yedim ya.
Evet. Evet.
Sıkıntı yok o konuda. Aa ne kadar çok kadın var chatinde. Çok iyi lan. Lan neredeyse elli elli ha.
Ee, o küfürlü yayın konusu, küfürlü yayın yapma o zaman diyebilirler sana bu arada. Öyle bir linç yiyebilirsin. Bilgi dahilinde olsun. Ben anlatmaya çalıştım yani Kıbrıs. Bizde bu küfür.
Nasıl yani? Bir dakika küfür yasak mı abi? <laughs> Anlamadım ki.
Ya bana öyle bir saldırı geldi geçtiğimiz günlerde.
Nasıl?
Denildi ki işte bu arkadaş küfür ederek yayın yapıyor ve biz bu Nimo'da bunu istemiyoruz. Nimo tarafıyla biz bunu görüştük, Çin tarafıyla. O yüzden e, bu arkadaşa gerekli ceza verilecek ya da burada yayın açmayı bırakacak falan fistan.
Kim dedi onu?
Ya burada birkaç tane yayıncı dedi. P U B G Mobile içeriklerinde.
Ha öyle mi?
Aynen.
Bokumu yesinler ya.
Onları <laughs>
Bokumu yesinler abi. Allah Allah, küfür yani şimdi ana yemek olmaz ama mezesi olur, anlatabiliyor muyum? Küfürü düzgün tadında kullanmak lazım.
Hoş geldin, hoş geldin.
Tadında kullanmak lazım.
Hoş geldin.
Sıkıntı yok yani.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
O zehri kim attı chatten?
Hoş bulduk.
O zehri kim attı chatten? O zehri yok o.
Ya <chuckles> ben küfür ederim yani.
Kim attı?
Hani diyorum abi ana yemek olmayacak ama küfür bir mezedir. Anlatabiliyor muyum? Yani e, birazcık küfür olabilir. Gerçek hayatımızda küfür ediyoruz sonuçta. Burada fake olmaya ne gerek var?
Aynen öyle. İşte biz de bunu biz aha bizim security ne yaptı bir yandan?
Yani küfür istemeyen varsa e, siktirsin gitsin Beyaz Şov izlesin. Burası şey değil yani. T- Yurttan Sesler Korosu mu abi burası?
<chuckles> Doğru.
Yok öyle bir şey.
Tam olarak anlatmak istediğim şey buydu ya. İşte çünkü
Ya hayır, internet özgürlük yeridir abi. Burada bunu kapatacaksan o toplayalım gidelim biz abi o zaman.
<laughs> özelde bana mesajlar gelmeye başladı, ben ona bakıyorum.
Kimden gelecek abi?
<laughs> Özgür yazdı bana, başımın belası bir iki oldu diye. <laughs> Ama yani abi bak şimdi şöyle bir respekt duyulacak bir nokta varsa mesela yani gerçekten Jahrein bu işin piri ya adam yani bu en eskilerden belli var bu adam yani anladın? Adamın zamanında yayın açtığını, ondan sonra yayını bırakıp YouTube'una yüklendiğini, sonra YouTube'u bırakıp tekrar yayına yüklendiği dönemleri bilenler harbi oldu insanlardı. Ben de bunların içinde bir tanesiyim. Hatırlıyordur zaten Jaho o zamanlarını.
Evet, evet.
Ve yani yayın yaparken zaten Jaho mesela durup bir adam alıp o senin onun avradını gelmişini kundaktaki bebeğini yani Azrail Style gibi küfür etmez ki. Ya da ben de etmem bunu. Yani buna benzer hiçbir yayıncı eden zaten sıkıntılıdır.
Canım, evet.
O eden kişi
Ben daha ben daha yaratıcı küfürler ediyorum. Yani öyle alışılageldik ana avrat düz gitmek hoş değil yani. Onlar hoş değil.
Evet, birkaç tanesini biliyorum.
aynen.
Mesela söyle abi, en yaratıcısını söyle.
Ben artık etmiyorum, dava dava var.
Onu Oğuz burada söyleyemez herhalde.
<laughs> Ama sen Oğuz söyle söyle.
Bence birkaç tanesini biliyor.
Oğuz sen bir söyle.
Evet.
O Oğuz biliyor.
Birkaç tanesini duymuştum ya. Çok tehlikeli, çok ucu açık abi ama.
Söyle bakalım Oğuz.
Evet, ucu açık.
Söyle, merak ettim.
Biraz ya ben en iyisini söyleyeyim.
Neymiş?
Mesela ya ben tamlama olarak küfür ediyorum. Sik fısıltısı mesela. Sik fısıltısı bence çok güzel bir küfür.
O beğendiklerimdendi bu arada benim. Evet.
Çok çok iyi değil mi? Kaliteli bir küfür yani. Öyle basit ana avrat küfrü değil yani.
Bayağı.
Abi ortama bakar mısın ya gerçekten?
<chuckles>
Ben
Hani edeceksen de kaliteli etmen lazım bence.
E, tabii.